Bu beş adam karda yürümeyi seçti. Oysa arabaları çalışır durumdaydı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Kaliforniya'nın ıssız dağ yollarında karla kaplı bir gece. Beş yakın arkadaş, keyifle izledikleri bir basketbol maçından sonra evlerine dönmek için yola çıkmıştı. Ama o gece hiçbiri evine varamadı. Sırra kadem bastılar. Günler sonra terk edilmiş arabaları bulundu. Garip olan şuydu. Arabanın kapıları açıktı, deposu benzin doluydu ve anahtarlar kontaktaydı. Dışarıda taze karın üzerinde ormana doğru uzanan ayak izleri vardı. Aylar süren yoğun arama çalışmaları ekipleri dağda terk edilmiş bir kulübeye götürdü. İçeride onları hayatta tutabilecek kadar yiyecek ve yakıt vardı. Ama hiç dokunulmamıştı. Sonunda beş arkadaştan dördünün cansız bedenine farklı yerlerde ulaşıldı. Biri ise asla bulunamadı. Peki neden çalışır durumdaki arabalarını bırakıp dondurucu soğukta kilometrelerce yürüdüler? Neden hayatta kalma imkanları varken yardım aramadılar? Yuba County Beşlisi vakası, Amerika'nın çözülememiş en gizemli dosyalarından biri olarak tarihe geçti.